Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Şöyle size sarı sarı papatyalar içinden, e, lavanta kokularının içinden tekrardan sevgiler, saygılar. E, şöyle şu turkuaz rengini maviledim. Şöyle hercaileri de görüntüleyeyim yakından. Hmm, taşlar da var böyle arkadaşlar. Şundan alıp çiçeklerime süs yapmam lazım. Şunları şöyle kısaca görüntüleyeyim. Turuncunun güzelliği. Şöyle görüntüleyerek boydan boya. Bazı yerlerde çekim yapmak çok zor arkadaşlar. Hani yarım yamalak işin mi vardı, gücün mü vardı? Ee, izin veriyorlar ama insana öyle bir bakışları oluyor ki insanların bazı yerlerde. Yani sırtımdan ter çıkıyor, böyle çatlayacak gibi oluyor. Şunun güzelliğine bakın, ne kadar değişik. Belki renk almadığı için. Yani o kadar sıkıntılı çekiyorum ki bazen. Yani siz de mazur görün bazı şeyleri. Yani bazı şeyler inanın hiç kolay ortaya yere çıkmıyor. Dün mesela Kestel'de bir serayı çektim. Yani tansiyonum yirmiye çıkmıştır. Yani bakışıyla insanı çok rahatsız edebiliyorlar. Hani böyle çekimler sırasında. Kimisi YouTube'un ne olduğunu bilmiyor. İzin alıyorum her seferinde ama ne o diyorlar. YouTube'u bilmiyorlar ne olduğunu. Öyle sıkıntılar. Erika'nın güzelliği. Aman Tanrım. Allah'ım. Allah'ım sen nelere kadirsin ya Rabbi. Oy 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 oy. Merhaba ablacığım. Merhaba. Hoş bulduk. Oraya bir Afrika zambağıyla şey ayırdım ama.
Tamam.
Ha. Peki gölgede şeyde evde oluyor mu sadece bahçe?
Dışarıda bak.
Dışarıda. Hmm. Ne kadar güzel. Tamam, ben çekim yapayım.
Tamam.
Alacaklarımı sonra.
Tamam.
Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Kokusunu duymanız lazım arkadaşlar. Çantamı alayım gene. Şöyle içerisinde göstereyim buradan. İçerisine de geçiş yaparız şimdi. Ay, erikalara bayıldım arkadaşlar.
Şöyle biraz ağır ağır gideyim. Deniz Hanımcığım, sana burayı söylemiştim bak. Sakız sardunyalar var diye. Hala duruyorlar aynı yerinde geçen geldiğimden beri. Bugün Deniz Hanım'la görüştük, tanıştık. Ee, benden sakız sardunya get- istemişti. Ee, onu getirdim. Şunu alabilirim arkadaşlar. O da bana sağ olsun kahve getirmiş. Şu ikisi çok güzel ya. Şunu alabilirim belki. Bir fiyatını öğreneyim. Şöyle bir gezeyim en son. Deniz Hanımcığım bak, hoşuna giden varsa senin için uzun uzun tuttum. Gelir buradan alabilirsin. Şu erikaları bir daha görüntüleyeceğim şöyle. Siklamenler. Ama bordo öyle koyu bordo ki arkadaşlar. Bordoyu çok severim ben bu arada. İri çiçekliler altmış beş T L burası. Guzmanyalar.
Hmm. Menekşe türlerine ben bakamıyorum. Bakamadığım için de hiç bir daha niyetlenmedim. Güzelliğe bakın sevgili dostlar. Bunların fiyatlarını şimdi içeri girince hepsini tek tek soracağım ben. Şöyle bir karşıdan göstereyim sizlere. Dış mekan bitkileri bunlar. Şimdi yavaş yavaş içeride giriş yapalım sevgili arkadaşlar. Pembe telgrafları görebilirsiniz. Sümbül üç, üç soğan bir yerde seksen T L. Çok güzel kokuyor. Diken çiçeği otuz beş T L. Kalanşo kırk beş T L. Atatürk çiçekleri yazmıyor. Hmm. Şu kırk T L. Kuşkonmaz kırk T L. Gelin tel. Gelin telleri ne kadar ablacığım?
seksen lira.
seksen T L'ymiş. Çok güzel. Deve tabanları. İleride yazıyor fiyatı ama şu kaktüs sukulentleri tek bir video yapacağım. Bu da benim gibi yağlı begonya. Çok güzel çiçek açtı benim bu sene de. E, gardenya yüz T L fiyatı. Onlar ne kadar artık bilmiyorum arkadaşlar.
Şöyle saksıları göstereyim ben. Tropik orman gibi burası. Barış çiçekleri. Şöyle bir karşıdan da tutayım. Burada hmm, gelin tellerini buralarda şey yapmışlar arkadaşlar. Şunlardan satarsa bir kök isteyeyim. Verigata türü olanlar galiba. Kauçuk ikili gövde yüz yirmi T L. Kurdele çiçekleri. Şöyle uzun süre tutayım. Erika yedi yüz elli T L arkadaşlar ama çok büyük. Erika bin üç yüz lira. Bir tık büyüğü onun. Luça üç gövdeli altı yüz elli T L. Sakız sardunyalar ne kadar dışarıda?
Yetmiş.
yetmiş T L.
Sağ olun. Buyurun. Melekşeler yüz kırk lira. yüz kırk.
Staliçe üç yüz yetmiş beş, yedi yüz elli. Boyutuna, yaşına göre herhalde arkadaşlar. Burada kocaman saksı var. Ee, içine odun doldurmuşlar. Şöyle size bir genel görüntü de çekeyim. Ee, gelin teli isteyenler seksen T L burada arkadaşlar. Gelip alabilirler Bursa'dan. Şimdi de kaktüs sukulentleri çekeceğim yakında. Şu kısımları. Bak. Ee, burada e, bekar bitleri var. Şöyle. Bekar bitleri ne kadar?
Yetmiş. Askılıların hepsi yetmiş.
Tamam.
Bunlar ne kadar?
yirmi beş lira.
Özel türlerim için şöyle bir tane alayım bari. Rengi o kadar güzel ki benim telefon yansıtmıyor onu. Soluk soluk ne biçim kötü bir renk çıkartıyor. Ama çok güzel renkleri. Hiç buraya yansıttığı gibi değil. Neyse ben buradaki videomu kapatayım. Bir daha diğer videomun başına bir başka yine bu saksılardan alayım. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun inşallah.